Herkese merhabalar arkadaşlar. İngilizce A iki seviyesi cümle örnekleri ve çevirileri videolarımıza devam ediyoruz. Bugün ikinci videomuzla karşınızdayım. on cümle örneği görüyorsunuz. Genelde on birinci cümleden başlayarak yirminci cümleye kadar devam edeceğiz. Cümle örneklerimizin tamamı sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Soru örnekleri yapmak istedim. Gelin birlikte hem beyin fırtınası yapalım hem de analizlerimizi gerçekleştirelim, yapalım arkadaşlar. Evet. Which cafe is the best? Why is it the best? Hangi kafe en iyisidir? Neden en iyisidir? Şeklinde iki sorudan oluşan bir cümle görüyoruz. Which cafe, hangi kafe demek? The best en iyisi demek. Hangi kafe en iyisidir? Şeklinde bir soru. Sonrasında bu soruyu biraz daha detaylandırıyoruz. Why, neden diyoruz? Is it the best? Neden o en iyisidir? Şeklinde bir soru daha var cümlenin içerisinde. What is the name of a nearby college or university? Yakınınızdaki bir kolej veya üniversitenin adı nedir şeklinde bir soru. Arkadaşlar, what ne demek? The name isim demek. Bir şeyin ismini soracağız ve of ifadesi var. Of sahiplik bildirir arkadaşlar. Terse doğru. Kendisinden sonra gelen ifadenin sahipliğini bildirir. Bir şeyin ismi diyeceğiz. The name of a nearby college, civardaki bir kolejin veya üniversitenin, or veya demek ya da anlamına geliyor. University, üniversite demek. Nearby, civardaki, yakındaki anlamına gelen bir ifade. E bir demek zaten. Civardaki bir kolejin veya üniversitenin adı nedir şeklinde bir soru. Civarınızdaki, yakınınızdaki şeklinde de çevirebilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Veya bulunduğunuz yerin civarını kastediyorsanız yine aynı şekilde anlamı bu şekilde aktarabilirsiniz. Cümleyi bu şekilde söyleyebilirsiniz. What is the name of a nearby college or university? Do you have a lot of parks? Çok sayıda parkınız var mı? Karşınızdaki kişiye soruyorsunuz. Veya kişilere soruyorsunuz. Yaşadığınız yerde çok sayıda park var mı? Do you have? Sahip misiniz? A lot of, birçok, çok sayıda demek a lot of. Ardından çoğul isim geliyor. Parks. Park arkadaşlar, park demek ancak sonuna bir S takısı gelmiş çoğul ifade. Çok sayıda parka sahip misiniz anlamında, çok sayıda parkınız var mı anlamına gelen bir cümle. Do you have a lot of parks? Do any of the parks have a playground? Parkların herhangi birinde oyun alanı var mı? Şeklinde bir soru. Arkadaşlar do ile başlamış. Any of the parks.
Parklardan herhangi biri. Yani burada bir aslında bir de olabilir, birden fazla da olabilir. Birçok parktan bahsediyoruz. Parklardan birinde de oyun alanı olabilir. Hiçbirinde de olmayabilir. Birden fazlasında da olabilir. Dolayısıyla do'yu kullanıyoruz. Do any of the parks? Parklardan herhangi biri have? Sahip mi? Neye? A bir demek. Playground oyun alanı demek. Bu şekilde do ile başlayarak any of the parks. Parklardan herhangi biri. Bunun yerine başka bir şey de söyleyebilirsiniz. School diyebilirsiniz mesela. Do any of the schools have a playground şeklinde bir cümlede kurabilirsiniz. What is the name? Bakın arkadaşlar, aynı ikinci cümledeki gibi bir şeyin ismi sorulacak. Neyin? Of. Bakın sahiplik geliyor. Neyin sahipliği? The hotel. Otelin ismini soruyor. Peki neredeki oteli soruyor? In your neighborhood. Neighborhood mahalle demek. Your neighborhood senin veya sizin mahalleniz demek. In D'da anlamı katan bir edat. Sizin veya senin mahallende veya mahallenizde ki otelin adı nedir? What is the name of the hotel in your neighborhood? How many gas stations are there? Kaç tane benzin istasyonu var şeklinde bir soru. How many kaç tane demek? Gas station benzin istasyonu demek. Benzin istasyonları demek istiyorsam gas stations diyorum. Are there? Arkadaşlar there are, there is ifadesi var. Var anlamına gelen. Bunu ben soruya da uyarlayabilirim. O zaman are'ı there'den önce getiriyorum ve soru haline getiriyorum. How many gas stations? Kaç tane benzin istasyonu var şeklinde bir soru. Cevabı da there are şeklinde verebilirim. There are six gas stations. altı tane benzin istasyonu var şeklinde bir cevap verebilirim. Burada ikisi yer değiştiriyor. Düz cümlede there are, there is diyorum. Eğer soru sormak istiyorsam is there veya are there diyorum. Sorduğum isme, özneye göre artık değişiyor. Neyi soruyorsam artık tekil veya çoğul olma durumu değişiyor. Ki burada zaten görüyorsunuz is there var. Burada are there var çoğul, burada is there var tekil anlamda kullanılmış. Çünkü burada bir hastaneyi soracağız. Is there a hospital? Bir hastane var mı? Hospital hastane demek. E bir demek. Is there a hospital? Bir hastane var mı? Near yakınında demek. Your home. Senin veya sizin evinizin veya senin evinin yakınında bir hastane var mı şeklinde bir soru. Evinizin yakınında hastane var mı? Veya evinin yakınında. O your'u siz nasıl çevirmek istiyorsanız çevirebilirsiniz. Sen veya siz şeklinde. Is there a hospital near your home? Evinizin yakınında hastane var mı? Burada o şekilde çevirdim. What kind of museum is in your neighborhood? Yine bir neighborhood sorusu. Senin veya sizin mahallenizde, mahallende ne soruyor? What kind of? Arkadaşlar bu bir türü soruyor. Özelliği soruyor. What kind of museum? Ne tür bir müze? Nasıl bir müze olduğunu soruyor. Nerede?
O ilgili kişinin veya ilgili kişilerin mahallesinde. What kind, what kind of museum is in your neighborhood? Bir müze var. O müzenin özelliğini soruyoruz mesela. Ne tür bir müze olduğunu soruyoruz. Where did you stay on your vacation? Tatilinde veya tatilinizde, dediğim gibi burada ben tekil aldım. Bir önceki soruda mesela çoğul, mahallenizde. Yani birden fazla kişiyi düşünerek çeviri yaptım. Yani o kişiden kişiye değişir. Siz nasıl bağlamı değerlendirmek istiyorsanız o şekilde çevirebilirsiniz. Where nerede demek. Did geçmiş zaman. You sen demek. Stay kalmak demek. Nerede kaldın şeklinde bir soru. Sen nerede kaldın? On your vacation. Arkadaşlar, bu bir kalıp. On vacation tatilde demek. Senin tatilin veya sizin tatiliniz derken on your vacation, araya bir your geliyor. On edatı vacation'la kullanılır. Bunu bu şekilde takım olarak düşünebiliriz. On your vacation tatilinde veya tatilinizde demek. Where did you stay on your vacation? Nerede kaldın tatilinde şeklinde bir soru. Evet. Where did you go for a walk? Yürüyüşe nereye gittin veya gittiniz? Çoğul da olabilir, tekil de olabilir. Where, nerede, nereye anlamına gelir. Burada nereye şeklini çevirebiliriz. Where did you go? Nereye gittin? Nereye? Sen nereye gittin? Yine geçmiş zaman. Did. Buradakiler geniş zaman. Burada görüyorsunuz ki geç, geçmiş zaman kullanılmış. Where did you go for bir şey için. For için demek. A walk. Bir yürüyüş demek arkadaşlar. Walk fiil anlamlı anlamında da kullanılır. İsim anlamında da kullanılır. Burada isim olarak kullanılmış. A walk. Bir yürüyüş. Go for a walk. Yürüyüş yapmak arkadaşlar. Yürüyüş yapmaya nereye gittin diye soruyor. Where did you go for a walk sorusu. Evet arkadaşlar, bu cümlemizle beraber ikinci videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz A iki seviyesinde İngilizce'de. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.